Herkese merhabalar. Bugün Türkiye Araştırmaları Vakfı olarak Hızlı Bakış formatımızla karşınızdayız. Ben Deniz Hatice Nur Çiftçi, kıymetli konuğum Doçent Doktor Merve Suna Özel Özcan hocamla birlikte son zamanlarda alevlenen Rusya-A B D gerilimini ele alacağız. Kıymetli hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum bu davetiniz için.
Rica ediyorum hocam. Ee, şimdi tabii ana akım medyada biraz nükleer gerilim olarak ele alınıyor bu konu ama hocam siz bence daha detaylı aktaracaksınızdır meseleyi. Rusya ve A B D'nin arasında gerçekleşen bu gerilimi biz nasıl adlandırabiliriz? Belki Putin ve Trump arasındaki bu işte üstü kapalı söylemleri ve imaları siz nasıl okuyorsunuz? Gerilimin perde arkasını bir de sizden dinleyelim.
Tabii ki de. Öncelikle yani hepimizin zaten iki bin yirmi iki Şubat ayından bu yana belki de en fazla endişe ettiği konulardan biri bir üçüncü Dünya Savaşı çıkar mı? Bu demek oluyor ki bir nükleer tehdit var mı? Çünkü üçüncü Dünya Savaşı olursa nükleer tehdidin olmadığı bir sistemi maalesef ki öngöremiyoruz. Tabii Rusya-Ukrayna Savaşı da gerçekten bu alanlardan belki de en önemlilerinden biri. Çünkü e, vekil olarak aslında Ukrayna Rusya'ya karşı Batı'nın desteklediği bir savaşı devam ettiriyor. E, Trump döneminin gelmesiyle birlikte as- aslında biraz daha sistemin değiştiğini gördük biz. Çünkü Trump ne yaptı? yirmi dört saat içerisinde bitireceğini söyledi ama sorun ne kadar tarihsel ve e, farklı bağlamlarda, siyasi kültür bağlamında ne kadar derin olduğunu sanırım yavaş yavaş anlamaya başladık. yirmi dört saatte çözülmeyeceğini anladım. Ama ne yaptı ilk aşamada? Maalesef ki Trump'la birlikte bizim bugün küresel sistemde somutlaştığını gördüğümüz bir durum var. O da devletler arası egemen eşit yaklaşımdan ziyade devletler arası hiyerarşik yaklaşım. Yani bugün e, özellikle hep bu örneği veriyorum ama Oval Office'te Zelenski'ye karşı tutumu ya da işte Güney Afrika'ya karşı tutumu ne kadar teamüllerden uzaksa bunun karşılığında kendi zihin dünyası büyük güç olarak gördüğü ya da güçlü aktör olarak gördüğü diğer Rusya, Çin gibi aktörlere karşı ise yaklaşımının biraz daha değişik olduğunu ya da farklı olduğunu artık hepimiz net bir şekilde görüyoruz. Ee, Rusya bağlamında da özellikle ilişkilerin normalleşmesi için taraflar ilk aşamada bir araya geldi. Ama biz şunu gördük günün sonunda, Trump sürekli olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bir ne diyelim Rusya desteği vereceği noktaya gelmeye başlamıştı. Ukrayna'daki konu artık gittikçe daha böyle Batı'nın ya da Amerika'nın e, uzağında kalacak bir konu olmaya başladı. E, günün sonunda Trump'a yönelik eleştiriler artınca da hani böyle biraz hızlı geçiyorum ama biz bugünkü konuma geldik. Bugünkü konum nedir? Son görüşmelerde Trump dedi ki elli gün veriyorum dedi ama herkesin genel uyarısı hocam burada elli gün sürenin çok uzun olduğuydu. Çünkü elli gün sonra zaten Rusya kış aylarının başlayacağı dönemi tekabül eden e, bu süreç içerisinde cephede bu kadar sert saldırgan tutumunu yavaş yavaş bırakacak.
Şimdi bu elli günü on güne indirdiler ve sekiz Ağustos'a tekabül ediyor. Aslında orada önemli bir tarih çünkü Gürcistan müca-, müdahalesinin de aslında hemen akıllara gelmesi gerekiyor iki bin sekiz yılında. Yani Trump bunu bilerek mi yaptı, bilmeyerek mi yaptı bilmiyorum ama Rusya dediğimiz zaman ben tarihlerin konuştuğunu e, söyleyebilirim. Her daim tarihler bizim karşımıza çıkar. E, bu bağlamda şimdi gelinen sürece bakalım. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu tutumu karşısında biz Putin'den ya da e, doğrudan böyle Peskov gibi diğer aktörlerden açıklama görmek yerine hepimiz Medvedev'den açıklamaları görmeye başladık. Medvedev son dönemde gittikçe böyle kendini daha sistemde ön plana çıkaran ve saldırgan açıklamalarıyla dikkat çeken bir isim. Hemen şu örneği hatırlatayım. Kursk bölgesinde özellikle e, Ukrayna'nın ani bir saldırısı başlamıştı. Bundan yaklaşık bir yıl önce herkes hatırlayacaktır. E, Alman tankları kullanılıyordu. Almanya'dan bir gönderme yapıldı. Hemen Medvedev e, sosyal medyadan bir paylaşım yaptı ve dedi ki o dönem içerisinde İkinci Dünya Savaşı göndermeleriyle aslında e, burada e, tıpkı geçmişte olduğu gibi bugün de yine o Alman tankları bertaraf edilir. Rus topraklarına geri dönüş yoktur minvalinde bir açıklaması vardı yine Twitter'da. Şimdi neden Medvedev konuşuyor diye düşünmek gerekiyor. Neden Trump karşısında Putin'i göremiyor? Burada aslında şöyle bir şey var. Hemen bunu da eklememiz gerekiyor. Putin ikinci ağızdan sertlik politikasını takip ediyor. Ne yapıyor? Doğrudan söylemiyor ama agresif görüşlerini Medvedev aracılığıyla aslında sistemde ön plana çıkarıyor. Biz demiyoruz, yetkili olarak biz söylemedik, lider olarak ben söylemedim ama kim söyledi? Medvedev söyledi. İşte Medvedev ama zaten sistem içerisinde önemli bir insan, Güvenlik Konseyi içerisinde bir insan. E şimdi bakacak olursak bu strateji aslında Amerika'ya karşı kullanılan ya da diğer pek çok aktöre karşı kullanılan saldırgan, açıkça e, devlet akıllarıyla aslında bir anlamda dalga geçer demek istemiyorum ama maalesef ki amiyane tabirle bu durum bizim karşımıza çıkıyor. Böyle bir durum var. E şimdi en son hani o on günden sonra bizim karşımıza nasıl bir tablo çıktı? Bir yanda Medvedev'in açıklamaları, bir yanda Trump'ın açıklamaları ve biz bir anda neye geldik yeniden? Siz de az önce belirttiniz, bir nükleer tehdit sürecine geldik ve dünya bu nükleer tehdit sürecine nasıl geldi diye düşünüyoruz ama bu nükleer tehdit süreci dediğim gibi Şubat iki bin yirmi ikiden bu yana bizim karşımızda. Rusya'da özellikle sürekli olarak biz e, nükleer doktrinin yenilendiği bir üç yıl, dört yıl gördük. Sürekli olarak belli aralıklarla nükleer doktrinlerin değişmesi demek, nükleer doktrin tanımı içerisindeki aktörün de değişmesi demek. En son gelinen nokta şuydu: eğer Rusya'ya karşı bir silah kullanılırsa nükleer bağlamda Ukrayna üzerinden, o zaman bunun kaynak ülkesi de hedef alınacak noktasına gelen, hatta Oreşnik'le birlikte sistemde farklı adımların atılmaya başlandığı bir süreç çıktı hocam. Dolayısıyla şimdi biz bu süreci okurken ben belki birkaç yıl öncesine gittim ama tarihsel olarak Soğuk Savaş'a kadar, Küba'ya kadar gidebileceğimiz bir arka planda var. Yani onu hani başka programlarda belki dile getiririz ama çok köklü bir süreçten, çok köklü bir zamandan bahsediyoruz biz. Hal böyle olunca da şimdi tek bir unsur üzerinden açıklamıyoruz ama tek bir unsur şu an nedir? Trump. Çünkü Trump hızlı bir şekilde Rusya aslında desteğini bir anda Rusya'ya karşı çevirmiş oldu. E, Rusya da bundan memnun değil. E, hal böyle olunca da artık karşımıza sürekli olarak tarafların birbirlerini hedef alıp provoke etmeye çalıştıkları bir süreç çıkıyor. Rusya lider odaklı gitmese de Medvedev aracılığıyla dediğim gibi ikinci ağızdan bir sertlik politikasıyla bu süreci devam ettiriyor. Ha, bin dokuz yüz altmış iki Küba krizi tarzında bir durum olur mu? Şu an için olacağını zannetmiyorum ama dediğim gibi sürekli olarak nükleer doktrini değiştiren bir Rusya olması, nükleeri aslında bir sigorta haline getiren Rusya olduğu gerçeğini de görmemiz gerektiğini düşündürmeli bize. Çünkü aynı hamle biraz da Trump'tan son iki e, nükleer denizaltı açıklamasıyla geldi. Yani taraflar bunu bir sigorta aracı haline getiriyor. Bak bana saldırırsan karşılığında da bende de var gibi caydırma unsurundan çıkarıyorum artık. Çünkü bir caydırmadan ziyade kendilerini garantiye alıp bir sigorta halinde bunu sisteme sunmaya başladılar ki Trump da sanırım son açıklamalarıyla e, Rusya'nın yaptığı aynı adımı atmış oldu.
Çok teşekkür ederim hocam. Bence tarihsel background'la ilgili de güzel bir perspektif çizmiş oldunuz bizlere. Burada dediğiniz gibi yani üçüncü bir aktör olarak Medvedev'in pozisyonu da gayet tabii önemli. Bence bununla ilgili merak edilen bir şeye cevap oluşturmuş oldu anlattıklarınız. Tabii siz yine bir girizgah yaptınız ama ben yine şunu sormuş olayım. Yani gelecek perspektifte sizin öngörünüz bu gerilimin birazcık daha artması mı yoksa daha sakin bir tabloya dönüşmesini mi bekliyoruz biz? İşte ana akımda dillendirilen gibi bir nükleer savaş e, pozisyonu, senaryosu gerçekleşir mi?
Ee, hemen şunu hatırlatacağım. Trump'ın birinci başkanlık döneminde de Kuzey Kore ile benzer bir sorun olmuştu ve Trump o zaman da nükleer denizaltıları gönderdi. Sonrasında e, Kuzey Kore'ye bir ziyaret gerçekleştirdi. Acaba şimdi benzer bir durum olabilir mi? Çok emin değiliz ama e, genel olarak Trump'ın yaklaşımı zaten sürekli olarak Putin'le görüşme yönünde. Şimdi burada sert bir politik cevap verdiğini düşünürsek biz Trump'ın, ki bu E, askeri olarak değil bence gerçekten politik olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü Amerika'nın sadece iki tane nükleer denizaltısı yok, pek çok denizaltısı var ve bunların nerede olduğu bilinmiyor. Sadece işte Medvedev'in ölü el sistemi olarak karşımıza çıkan e, Sovyet dönemi içerisinde o kullanılan nükleer bağlamda hani e, karşılıklı yok oluş bağlamında belki dikkat çekecek bir sisteme karşı yapmış olduğu göndermelerle birlikte karşımıza çıkan caydırıcılık unsuru haline getirilmeye için atılmış bir adım olarak okuyabiliriz. Ama şunu görmek gerekiyor. Mesela Küba krizi örneğini verdim. bin dokuz yüz altmış iki yılında sistem o kadar gerildi ki Amerika Birleşik Devletleri de Sovyetler Birliği de her ikisi de artık böyle birbirleri arasında doğrudan iletişim kurabilecekleri bir hat kurmaya kadar gittiler. Çünkü nükleer caydırıcılık dediğimiz aslında arka planda nükleer korkuyu barındıran bir durum. Bu sadece iki aktör için değil, bu bütün küresel sistem için bu şekilde. Amerika Birleşik Devletleri'nin de bunu tırmandırmayı isteyip istemeyeceğini sorgulamamız gerekiyor. Çünkü Trump genel olarak hep bize şunu söylüyor hocam. Diyor ki ben barışı getiren liderim. Şu ana kadar işte yaklaşık altı tane savaşı sonlandırdım. Her aya bir tane savaş sonlanmış gibi oluyor ama gerçekten sistem bu değil. Trump'la birlikte aslında biz çatışmaların daha da fazla çıktığını görüyoruz. Hatta ve hatta yani ben şunu da söylemek istiyorum, eklemek istiyorum. Biz Gazze konusunun küresel sistemde Filistin'i tanıyacak aktörlerin sayısı artarken Rusya-Ukrayna savaşı üzerinden Amerika'nın dahil olduğu yeni bir gerilim görüyoruz. Bir maskeleme mi diye de aklımda hep bir soru işaretini e, bulunduruyor e, zihnim. Çünkü e, ne zaman Gazze konusundan bahsetsek, ne zaman Gazze konusu öne çıksa hocam, maalesef ki başka çatışma alanları ya da yeni çatışma alanları üzerinden biz Amerika'nın farklı söylemleri olduğunu da görüyoruz. Bunu da bence dinleyicilerimiz zihninde bulundursunlar, bir düşünsünler. E bir diğer konu hani bir nükleer savaş, nükleer gerilime gider miyiz? Ben burada bir denge oluşacağını düşünüyorum. Çünkü tarafların doğrudan bir nükleeri e, göze alamayacaklarını söylememiz gerekiyor. Geçtiğimiz yıl yine bu aylarda e, Zaporojye nükleer tesisi üzerinden yine göndermeler vardı. E, Rusya-Ukrayna çatışmasının belki en kilit bölgelerinden bir tanesi Zaporojye'dir. Çünkü e, burada Rusya iki bin yirmi ikide başlayan o Şubat ayındaki e, savaş sürecinden kısa bir süre sonra burayı kontrol altına alıyor ve Zaporojye bölge açısından çok önemli çünkü Avrupa'nın en büyük nükleer tesislerinden biri. Yani bin dokuz yüz seksen dört itibariyle bizim karşımıza çıkıyor. Daha sonra buna iki nükleer e, ünite daha ekleniyor. Ukrayna'nın dört nükleer santralinin en büyüğü, Avrupa'nın e, büyük nükleer tesislerinden, santrallerinden biri olmasının yanı sıra e, Dünyanın da dokuzuncu büyük nükleer tesis. Yani o kadar, o kadar büyük bir santralden bahsediyoruz ve burada saldırıların olduğu bir süreç oldu. Şimdi yine çok yeni zaten bununla karşı karşıya kaldık. Yine Zaporojye'ye saldırıldığından bahsediliyor. Zaporojye nükleer santralinin destek tesisleri vurulmuş. Yani biz sadece nükleer denizaltılarla e, okumayalım ya da nükleer taktiksel silahlarla okumayalım hocam. Aynı zamanda burada nükleer santraller üzerinden de okumak gerekiyor. Çok yakın bir zamanda on iki gün savaşlarında İran ve İsrail arasında da biz bunu gördük. Ee, İran'ın nükleeri geliştirmesiyle alakalı geçtiğimiz günlerde İstanbul'da yine arabuluculuk merkezi haline gelen İstanbul'da E üç ülkeleri ve İran arasında bir görüşme oldu. Evet, e, sonuç snapback olmadı. E, neticede önemli bir e, adımdı benim görüşüm açısından. Ama şunu biliyoruz artık. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın ya da işte nükleer silahların yayılmasını önleme noktasında tarafların üzerine ne sorumluluk düşüyorsa bunların yapılması gerekiyor. Ama Rusya dediğimiz zaman, Amerika dediğimiz zaman bu aktörler zaten bin dokuz yüz kırk altı sonrasında Manhattan Projesi'yle Amerika zaten karşımıza çıkarırken hemen akabinde de Sovyetler Birliği de boş durmayıp hızlı bir şekilde nükleeri geliştirdi. Bu aktörler çok daha öncesinde buna sahip ve nükleer silahın ne olduğunu, ne yapabileceğini, ne kadar etki edebileceğini çok iyi bilen aktörler. İlk aşamada zaten Amerika Birleşik Devletleri İkinci Dünya Savaşı esnasında bunu kullandığında tüm küresel sisteme gönderdi. Bu nedenle bin dokuz yüz altmış iki Küba krizinde biz bu kadar endişe ettik, bu kadar korktu sistem. Bu nedenle bugün hala sistem bu kadar korkuyor. Çünkü üçüncü Dünya Savaşı eğer nükleer üzerinden çıkacak olursa o zaman bir dördüncü Dünya Savaşı'ndan bahsedemeyiz diye diyorlar ya her zaman. Gerçekten bu var. Sadece caydırıcılık meselesi değil aslında bu iş. Ee, her anlamıyla kitleler korkuyor. Her anlamıyla bence liderler de korkuyor. Ee, karşı tarafın öngörülememe durumu olması burada biraz da sistemi belirliyor ve dediğim gibi doğrudan ne yapmıyorsunuz? Hani nükleer silahlar değil, nükleer silah haline getirebilecek bütün unsurları sisteme dahil etmeniz gerekiyor. Yani Medvedev ve Trump arasındaki atışmaların, işte o ölü elin bir anlamda bugün Rusya Federasyonu tarafından yeniden tanımlanmış olduğu bir sistemdeyiz artık. Bence asıl endişe edilmesi gereken konulardan biri de bu. Demek ki Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği yıkılırken bu ölü el, yani Sovyetler Birliği'nin o son adımı atacağı protokol noktasındaki süreç sona ermemiş. Bugün hala Rusya Federasyonu'nda ölü elden bahsedilebiliyor. Bu da çok önemli noktalardan bir tanesi. Gözden kaçırmamamız gerekiyor. Yani bu bir tehdit mi? Evet. Bu bir meşruiyet sağlama mı şu an için Rusya'ya? Evet, bu da var. Ama dediğim gibi böyle nükleer bir savaş olur mu? Olmayacaktır.
Belki bu taraflar arasında lider bazında e, görüşmeleri hızlandırabilir. Dediğim gibi Kuzey Kore örneği var geçtiğimiz yıllarda. Umarım ki öyle bir adım olur. Ama şu an için tam anlamıyla tarafları bir araya getirecek bir süreç maalesef ki göremiyoruz. Medvedev bu açıklamalara devam ederse de sanırım olmayacak.
Çok teşekkür ediyorum hocam katkılarınız için. Bence burada aslında hem hızlı hem de derinlikli bir katkı sunmuş olduk izleyicilerimize de. Bu noktada aslında anahtar kavram olarak sizin, yani bu Gazze örneği çok önemli bir e, anahtar kavramda maskeleme örneğinden bahsettiniz. Bence bu da dikkat çekici konulardan bir tanesi. Yine Küba örneği aynı şekilde. Bence izleyicinin zihninde de bir harita oluşacaktır, oluşturmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, iyi akşamlar hocam.